Sevgili dostlar, bugün içsel huzur ve gerçek benliğimizi hatırlayacağımız çok özel bir dersin içindeyiz. Kendimizi Tanrı'da dinlenmeye, güvenle teslim etmeye ve Tanrı'nın bize kim olduğumuzu hatırlatmasına izin vereceğiz. Sabah uygulaması. Birinci madde. Tanrı'da dinleniyorum. Bu sabah ve akşam uygulamalarında Tanrı'da dinleniyorum düşüncesine odaklanacağız. Bugün Tanrı'nın huzurundayız, güvendeyiz ve O'nun sevgi dolu ellerine teslim oluyoruz. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Tanrı'da dinleniyorum. Bu anlarda Tanrı'nın bizim üzerimizde çalışmasına izin veriyoruz. Her birimiz Tanrı'nın sevgisi içinde derin bir güvenle dinleniyoruz. Bu içsel huzur sadece O'nun bize sunduğu sevginin bir yansıması. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi Tanrı'nın huzurunda, güvende ve sakince dinlenir halde hayal edin. Şimdi tekrar edin. Tanrı'da dinleniyorum. O'nun beni sarmasına izin veriyorum. Unutmayın sevgili dostlar. Tanrı'da dinlenirken tüm endişe, korku ve karışıklıktan özgürüz. O, her birimizin kalbinde bize güven ve huzurla rehberlik ediyor. İkinci madde. Ben Tanrı'nın yaratmış olduğu gibiyim. Bu derin cümle bize kendimizi Tanrı'nın sevgiyle yarattığı saf benliğimiz olarak kabul etmemizi hatırlatır. Biz O'nun sevgisinin ve iradesinin bir yansımasıyız. Şimdi benimle birlikte tekrar et lütfen. Ben Tanrı'nın yaratmış olduğu gibiyim. Bu cümle bize tüm yanılsamaları, gereksiz korkuları ve sınırlayıcı inançları bırakmamız için bir fırsat sunuyor. Kendimiz hakkında taşıdığımız tüm gereksiz yükleri bir kenara bırakıyoruz. Bugün Tanrı'nın bizlere kim olduğumuzu hatırlatmasına izin veriyoruz. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve kalbinizi Tanrı'nın gerçeğini açarak tekrar edin. Ben Tanrı'nın yaratmış olduğu gibiyim. Tanrı'nın sevgisinde olduğum gibi kabul ediliyorum. Bu tekrarlar sabah ve akşam bize Tanrı'nın sevgisiyle kim olduğumuzu hatırlatacak. Her birimiz Tanrı'nın sevgisinin sonsuz bir yansımasıyız.
Akşam uygulaması. Gece uyumadan önce sabah uygulamamızı yineliyoruz. Tanrı'da dinleniyorum ve O'nun huzurunda güvenle dinleniyorum. Ve ardından ben Tanrı'nın yaratmış olduğu gibiyim. Bu cümleler günün sonunda kalbimizi huzurla dolduracak. Tanrı'nın sevgisinde dinlenmemizi sağlayacak. Saat başlarında Tanrı'da dinleniyorum. Her saat başında bu cümleyi tekrarlayarak Tanrı'nın huzurunda dinlendiğimizi hatırlayalım. İçsel huzurumuzu güçlendirelim. Buçuklarda ben Tanrı'nın yaratmış olduğu gibiyim. Buçuklarda bu cümleyi tekrarlayarak kim olduğumuzu ve Tanrı'nın sevgisiyle yaratıldığımızı hatırlayalım. Bugün Tanrı'da dinlenerek ve Tanrı'nın yaratmış olduğu gerçek benliğimizle birleşerek iç huzuru buluyoruz. Her bir an kendimizi Tanrı'nın sevgisine açarak dinlenme ve kendimizi bulma anı olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.